Bugün Ezreal Teemo oynayacağız. Freljord'la oynanılıyor. Freljord'daki çoğu büyü anlık olduğu için yani hızlı büyü yok. Ezreal level atlamış bir şekilde ise eğer anlık büyülerle anında adamı durduramayacağı bir şekilde Nexus'a hasar verebiliriz. Artı Teemo'muz var. Teemo'yla Bobo mantar koyacağız. Popkef mantar satıcımız falan da var. Ama asıl olay Teemo biraz daha yardımcı. Ezreal daha çok oyun bitirici. Sihir çekirdeği dökümhanemiz de var. Bol bol. Adama kart da çektireceğiz. Biz de çekeceğiz. Bize kart çok lazım oluyor. Çünkü büyülerimiz anlık. Hemen bitiyor. Kart çekmemiz lazım. Sihir çekirdeği dökümhanesi kesinlikle bulmamız gerekiyor. Teemo'yu yaşatma kartlarımız da var. Sağlam karışımı gibi. İşte karşısına birim koyarsa dondurabiliriz. Troll türkümüz falan var. Bir tane iyileşme kartımız var. Babacan Hancı. Bakalım. İlk maçımıza geçelim. İlk rakibimiz geliyor. Pyke Rek'Sai. Ucu destesi geldi. İşte sevmiyorum o desteği. Termojenik ışınımız dursun. Gizemli atış dursun. Balistik bot dursun mu acaba? Balistik bot da bir dursun bakalım ne olacak. Teemo'yu bulsaydık olurdu da neyse Ezreal bulduk. Bunu bilerek tuttum adam şimdi bir mana korkunç birimi var ya onu öldürürüz. Yoksa da gizemli atışla öldürürüz. Korkunç birimini oynadı. Önce bunu öldürelim. Sonra termojenik ışın atalım buna. Çalışacak mı pusu? Çalıştı. Belki dedik şanslı olurum falan da çok zor. Bunu da öldürelim. Yani bu adam olabileceği tüm kartlarını yok etmemiz gerekiyor ya. Tüm olay o. O zaman çok bir şey yapamıyor da bakalım.
Bilgi üstün yaşam biçimi.
<clears throat> Peki.
Emniyet kapatıldı.
Şunu oynamama izin verse keşke ya. O zaman Troll Türküsü kullanabilirim gizemli atış harcamak yerine. Evet. Kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Bunu inelim.
Sistem güncellendi. Yaşamak isteyen bana katılsın.
Şimdi çekeceği birimi öldürebilirim. Böyle bir şey yapalım önce. Diğer tur Ezreal'la bunu öldürmeye çalışalım. Biraz hasar yedik ama yapacak bir şey yok.
Emniyet kapatıldı.
Gerçek bir yetenek gösterisinin vakti geldi.
Ezreal'ımı öldürebilir mi? Yani öldürürse bir birimi kaybetmiş olacak aslında.
Ben ıskalamam.
Saldıralım. Bunu öldürelim.
Kusursuzluğun var mı ötesi?
Yüklendi.
Elinde Pyke falan mı var acaba?
Emniyet kapatıldı.
Bir daha mı Rek'Sai çekmiş? Hoş şey olmuyor. Adam Rek'Sai'ni doğru bir şekilde <laughs> counterlayabiliyoruz.
Çekilin, işin uzmanı geldi.
Ezreal'ımı çekiyor maalesef. Aa, çektiği karta bak. İkisini de koruyor ama. Ezreal'ın canını daha çok yüksek tutmaya çalışıyorum. Aslında level atlatsam mıymışım? Neyse. Bunu da oynayalım. O yer kartı bulmamız gerekiyordu ya. Dökümhane. O önemli bizim için. Teemo bulduk. Ama hiç mantar koyamadık.
2, 3, 4.
Güzel.
Deve öğren.
Bir mana yapabileceği bir şey yok.
Yakaladım.
Müfettiş J.S. Hartnell, 6.
Güzel bir Ezreal daha bulduk. Odası nasıl yapalım? Direkt bunu da öldürebilirim. Bunu öldürmeli miyim? Aban. Elimde şu an dondurucu yok. Bunu öldürebilirim aslında. Ya da bunu. Önce şundan bir kurtulalım.
Ateş!
Ezreal bir level atlasın.
O kadar iyiyim ki ben bile şaşırıyorum.
Güzel. Şimdi bunu öldürelim. Buna da termojenik ışın atalım. Bunun büyük kalkan olduğu için durdurmam daha zor olacak. İşte kartlarım bitiyor ya. Dediğim gibi dökümhaneyi bulmamız gerekiyor.
Ve büyük bir kart oynamadığı sürece bence bir sıkıntı yok. Yani şu an yapabileceğim bir şey de yok. Diğer tur saldırıp yenebilirim belki adamı. Tur ölmemeye çalışalım.
Sayende hep güvendeyiz. Bak neler öğrendim. Haklarınızı okuyacağım.
Kaç vuruyor? Tam vuruyor. Şöyle yapalım. 4. Tamam, bu bize yeterli.
Makul değil. Çalışmalarım.
Silah kıran. Güzel.
Şunu tutsana.
Yendik mi acaba adamı? Buna böyle bir şey yapalım. Gizemli atışı da fırlatalım.
Yüklendi.
Tamam, yendik adamı. <laughs> Bir de Freljord anlık büyülerle olduğu için böyle güzel olabiliyor. Mesela adamda var ya Pyke'ın Q'su çık diye fırlatıyor ya. Mesela yavaş büyüler olsa hepsi ama hızlı büyü. Adam onu atacak, Ezreal'ım ölecek. Ama anlık büyüler olduğu için adam tepki veremiyor. Burada o kancanın örneğini göremedik ama dediğimi anlamışsınızdır. Neyse, ikinci maça geçelim. Evet, sıradaki rakibimiz geliyor. İkinci rakibimiz. Pantheon Taric. Buna zor yaşatırız herhalde ya. Üç kız kardeş, balistik bot. Deneyimli müfettiş. Ezreal dursun. Ama Ezreal yaşatamam muhtemelen ya. Yaşatabilir miyim ki? Üç kız kardeş de dursun o zaman. Ezreal yaşatmak için. Bu el bir dursun ya. Bir Teemo çeker miyiz? Teemo çekmedik.
Hazır olmadan ölmeyeceğim.
Destan arayan. Şeyi çok sevmiyorum ya, yazgılıyı.
Bilgi üstün yaşam biçimi.
Gereksiz özellik yani. Bir kart oynuyorsun, artı bir artı bir. Çok güçlü bir şey. Aban veriyorsun. Her tur bufflıyorsun bufflıyorsun.
Barışa giden yol kanla
En sonunda durdurulamaz bir şey oluyor.
Sistem güncellendi.
Güzel. Kart çekeriz en azından. Adam kartları bufflamadan direkt saldırabilir.
İleri!
Evet.
Huzursuzluğun var mı Ötesi. Her şey durana kadar ateş.
Yani güya savunacağım. Bu da bufflayacak. Hani anlatabiliyor muyum? O bir hata yani. Onu yapmayın. Adam bufflayın öyle saldırın.
Savaşmaya hazırım.
Hasarınız da yüksek olur. Oo, sihir çekirdeğini buldum. Ama Teemo'm yok. Benim zararım olabilir o.
Huzursuzluğu var mı ötesi?
Adam daha fazla büyü çekeceği için. Artı Taric, silahlanma falan. Full silahlanma destesi yani neredeyse. Durduk yere zarara girmeyelim. Ezreal oynayalım.
Sormayacaksın sanmıştım.
Şu an Ezreal'ı savunamıyorum zaten. Saldırmanın manası yok. Yani oynamanın da manası yokmuş. Onu anladık. <laughs> Ne yapacağız şimdi?
Emniyet kapatıldı.
Rakip şeker verdi. Bu kartı koruyayım mı? Önce koruyalım ya.
Savaşmaya hazırım.
Ezreal'a level atlatmamız gerekiyor. Güzel. Sihir çekirdeği dökümansı inelim hemen. Dediğim gibi benim zararım olacak bir şey bir nevi de. Neyse.
Emniyet kapatıldı. Huzursuzluğu var mı ötesi?
Ateşleme.
Uyanın metal kardeşlerim.
Pantheon oynar sonra öldürebilir miyim? Bunu öldüremem.
Bana ölümümü anlat.
Gümüş yağmurda dans eden iki figür görüyorum.
Bu ne ya? Savunma kartları inelim.
Görevim ayrıntıları fark etmek.
Geçelim. Teemo bulduk. Oo, çok iyi. Donuk vade okçusu.
Parlamaya hazırım. Ayaz kes.
En azından şunu yapabilirim. Bu silahlanamayacağını anladım en azından. Öldürebilir miyim peki Taric'i? Öldürmeye değer mi? Statik şöyle atmanın da manası yok. Silah kıran oynayabilirim. Taric'in savunur ya.
Bunu abanla verecek. Güzel bir kart bulmam lazımdı.
Işıl ışıl. Asla boyun eğme.
Diğerleriyle saldırmadı. Bunu oynasam öldürebilir mi ya acaba?
Açık hava gibisi yok.
Geçelim. Ezreal buldum da Ezreal öldürür mü? Şuradan ne bulacağımıza bir bakalım. Ani donduruş. Şimdi Ezreal'ı biraz öldürmesi zor olur.
Gerçek bir yetenek gösterisinin vakti geldi.
Bir deneyelim. Ya başka türlü kazanma koşulum yok çünkü.
Benim gözlüklerim de süs.
Böyle adamda bu var, adamda şu var diye oynamazsam hiçbir şey zaten kaybederim. Bunu atamıyorum değil mi?
Hadi be.
Tam teçhizat hazırım.
Teemo'yla saldıralım bari, ne yapayım? Buna savunursa yapacak hiçbir şeyim yok artık. Dökümhane daha çok ona yaradı dediğim gibi. Daha fazla kart çekti. İkinci Ezreal'ın mı gitti? Adam silahlanmak istiyor. Bu tur o yüzden çok manasını harcamıyorum. Bu tur silahlanırsa zaten diğer tur kaybetmiş oluyorum. Ne kazandı la Pantheon?
Mızrağımla ilahlar savaşlıymış görecek.
Oo, sıyırgan yenilenme, hitle eklenti. Ya bundan sonra adamı zor durdururuz ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Diğer maça geçelim. Son maç.
Vandal izcisi hep daha iyisini dener.
Bahis'in diğer maç deneyelim. <laughs> Üçüncü ve son rakibimiz. Bakalım kim? Yükselmişler. Ama hepsinden var. Bakalım. Gizemli atış işime yarar mı? Ezreal bulmayı deneyelim. Teemo'muz var. Pokebek mantar satıcımız var. Kazanma koşulunu belki Teemo yapabiliriz bu oyun. Oynayalım Teemo'yu.
Açık hava gibisi yok.
Tam teçhizat hazırım.
Hemen saldıralım.
Şunu tutsana.
Diğer tur Pofcap satıcımızı indirelim. Pofcap. Mantar satıcısı işte diye. Pofcap ne ya?
Seni uyandıranla tanışmak istemem.
Diğer tur direkt saldırmazsa ya çok güzel olur. Boş boşuna iki hasar yemeyelim. Güzel.
Manzaraya bak ya.
Mantarım var. Mantarcı geldi.
Hemen de atla sazan gibi. Bunu mu oynayalım? Troll türküsü mü oynayalım? Silah Kıran oynayalım.
İşte gidiyorlar.
Elinde şey olabilir muhtemelen. Artı 2 artı 1 veren. Eskiden artı 3 artı 1 veriyordu.
Çabucak.
O zayıflatmanın gücünü şu an gördük. Düşündü yani. Muhtemelen vardı.
Bu biraz yakacak.
Sonraki saldırımız güzel olacak bayağı. Adam öngörüde bulundu. Öngörüde bulunduğu kart direkt çektirtmek istemiyor.
Gücünü söküp alacağım.
Öldürebilir miyim? İnşallah Zonya'sı yoktur. Güzel. <laughs> Önemli. Zonya'sı olsaydı 5 manon boşa gidecekti.
Oo, koleksiyona bak.
Artı Teemo'm da ölecekti diğer tur. Ama kaç tane Xerath da oynuyor acaba? Kesin 3 hazır vardı. Diğerlerinden birer tane vardır diye düşünüyorum. Sihir çekirdeği dökümhanesinde bulduk. Şimdi adamın oynayacağı kartı bağlı. Yani Renekton oynarsa Donuk Vadi Okçusu'nu oynarım. Oynamazsa ben de pas geçerim.
Kayık haldan kalamandaya kadar tek yürek.
Ha, bunu tamam. Bunu hala öldüremiyorum.
Bak neler öğrendim.
Öyle 2-2 vuruyor ama neyse. Ya Azir level atlatırsa destesindeki tüm mantarlar siliniyor. Yeni bir deste geldiği için eline. Güzel. <laughs> Bir mantarı bir ikiye katlayalım. 16-32 mantarı olsun adamın.
Bunu anlamayacaklar.
Normalde bunu da oynardım da daha fazla mantar biriksin diye.
Aldanma.
Yani adam belki savunmaya falan kalkar. Bunlar tutmam gerekiyor elimde.
Ebediyen saklanamazsın Nasus.
Renekton oynadı. Ani donduruşumuz var, o yüzden çok dert etmiyorum. Ezreal'ı alalım. Bir daha hiç bulamayabilirim Ezreal'ı. Hem adam mantarı da koyuyoruz. Şimdi 3 kart çekecek. 4 kart çekecek. Bu 3 kart çekecek aynı. Bir an şu 2 tane verecek sana. Güzel.
Xerath level atlıyor gözüküyor. Acaba bir tane daha mı Xerath'ı var? Xerath şu an bizim en büyük düşmanımız. Onu çok durduramayız onu. King oynadı. <clears throat> Ani donduruş hemen inelim.
Teslim olamazsın.
Oo, işte o hatayı yapmayacak.
Taşı beni.
Geri alınabilir.
Bundan bir tane daha olduğu için önce bunu korumayacağım. Adam tekrar buna saldırı kartı oynarsa troll türküsü oynayacağım çünkü. Olabildiğince kaynak harcamasını istiyorum. Peki. Bir Pop Cap mantarı satıcısı daha oynayalım.
Ufaklığın biri beni soruyormuş diye duydum.
Renekton'u yükseltiyor. Peki. Bizim çok iyi olmadı bu. Ama Azir'in level atlamasına daha var. Ama bir tane daha Xerath'ı varsa işte o zaman sıkıntı. Xerath ve Azir burada kolay level atlayan kişiler. Güzel iki mantar. Bir mantar daha. Ezreal'ı inelim.
Gerçek bir yetenek gösterisinin vakti geldi.
Hem Ezreal hem Teemo aynı anda durdurabileceğini sanmıyorum.
Tam teçhizat hazırım.
İkisinden birini vurması bana yetiyor zaten.
Savaşın ihtişamı.
Hala Teemo vuruyor. Teemo daha etkili. Teemo'ya da eksi 2-0 verdi. Ezreal'ı koruyalım.
Yeme de yanında ya.
Level atlıyor. Donuk Vadi Okçusu level atlatalım Ezreal'ı. Artı 0 daha verdi. Evet. 2 Renekton'la oynuyor.
Bunların hepsi bizim.
Renekton'u öldürelim mi? Renekton şu an bizim en büyük düşmanımız. Hem adam diğer Renekton'u da oynadı. Burada tekrar bir Renekton çekmiş olabilir. Ona bir şey diyemem. Ama onun Donuk Vadi Okçusu oynarız hemen. Zaten adam ölecek gibi. Ama şu an adam ölüyor hatta.
Katliam devam et.
Bunu oynayalım hemen.
Bu bizim tarafımızda, değil mi?
Zaten artı 3 artı 3 kazanacak. Saldırdığında, ama bunların birine çekmesini isteyeceği için mana harcayacak. <clears throat> Eğer elimde hükümsüzlük ayini varsa o mananın altına düşecek ve ben de oyunu kazanacağım. <laughs> Yani hükümsüzlük aynı olsaydı bu ikisini durdururdu. Yine ölür müydüm bilmiyorum. Ya da öldürür müydüm? Kurt mantarı var. Muhtemelen ölürdü ya. Zaten elinde bir tane daha dökümhane vardı. <laughs> Güzel. Üçüncü maç güzeldi. Yani yavaş destelere karşı bu deste güzel olabiliyor. Yani Pantheon Taric gibi meta destesine karşı zorlandık açıkçası. O Pantheon daha gelmeden önce bu Ezreal Teemo bayağı iş yapıyordu. Hatta 2-3 güncelleme öncesi değil. Bayağı bayağı iş yapıyordu böyle. 10 maçın 10 maçında zafer alabilirdiniz böyle ardı ardına. 15-20 maç. O kadar güçlüydü. Sinir bozucu. Ama işte yeni kartlar geldikçe eski desteler güçsüzleşiyor. İşte eski desteleri artık yeni gelen kartlardan koymak gerekiyor. Rito da eski kartları zaten hiç güçlendirmiyor. Gerek duymuyor. Yeni kartlar var zaten diyor. Yeni kartları güçsüzleştiriyor onun yerine. Öyle olunca da eski kartlar tekrar güçleniyor. Bilmiyorum, bakalım 16 Şubat'ta yeni bir genişleme paketi gelecek. Dengeleme gelmez. Her yeni genişleme paketinde sonucun ne olacağına bakıyorlar. Şubat'tayız. Mart'ın ilk haftası gelir ilk dengeleme. Bakalım o zaman ne olur. Ezreal Teemo belki bir şey yaparlar. Yapmaya da bilirler. Sonuçta tek Teemo ya da Ezreal tek bu desteğiyle oynanmıyor. Başka kartlar da var. Bunu güçlendirirsen diğer kartları da güçlendirmiş olursun bir nevi diğer desteleri. Neyse güzeldi. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.